Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün bizlere çokça sorulan ürün kargo maliyetini nasıl hesaplıyoruz? Hangi mantıkla hesap yapıyorsunuz? Neye göre bir ürün için bir dolar, iki dolar fiyat söylüyorsunuz ya da üç dolar fiyat söylüyorsunuz? Bunun mantığı nedir? Çok fazla soru, soru soruluyor. Yorumlarda da okuyoruz. Bununla alakalı çok fazla arkadaşımızın kafası karışık. Sizlere sohbet manasında bugün bu konuyu tamamen net bir şekilde anlatmak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar şimdi daha önce de söylediğim gibi altmış, kırk, kırk bir tane kolimiz olduğunu düşünelim. Bir de şöyle bir şey düşünelim. Bazı arkadaşlarım yanlış anlıyor. Kolimizin tek bir en boy yüksekliktir buradaki ölçüler. Yani altmış en, kırk boy, yüksekliği de kırk demek istiyor. Tek bir parçası altmış santimi geçmemesi gerekiyor arkadaşlar Amazon'a göndereceğimiz kolinin. Yani illa altmış, kırk, kırk ölçülerinde olmak zorunda değil. Ben de bir alışkanlık olduğu için sizlere bu şekilde anlatmak istiyorum. İsterseniz otuz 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 da olabilir. Bununla alakalı bir probleminiz yok. Dediğim gibi tek herhangi bir parçası altmış santimi geçmeyecek. Aynı zamanda Amazon'a göndereceğimiz ürünler kilogram bazında bir small olarak bir gönderim yapacağımız için yirmi iki buçuk kiloyu geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kargo maliyetini nasıl hesaplıyoruz? Elime ben de sizler için bir hesap makinesi aldım. Sizlere mantığı anlatacağım. Ürünler ya desiden ya da kilodan yurt dışına çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey düşünmemiz lazım. Olabildiğince detaylı anlatmak istiyorum sizlere. Bu arada alacağınız kolinin kaliteli olmasına çok çok özen gösterin. Kolide herhangi bir boşluk oluşursa da üstlerini kağıt, karton ya da böyle bir kenarda kullanmadığınız parçacıkları kopartarak yerleştirin lütfen. Dikkat etmeye çalışalım bunlara. Şimdi arkadaşlar bir koliyi yurt dışına gönderirken desi tarafı fazla çıkarsa hesaplamayı kargo şirketleri desi bazında yapıyor. Kilo fazla çıkarsa kilo bazında yapıyor. Yani ne anlıyoruz buradan? Desisi fazlaysa ürünümüzün desi olarak, kilosu fazlaysa kilo olarak. Bugün bu videoyu çektiğimizde güncel tarihte söylüyorum sizlere. yedi ile yedi dolar kırk sent arası kilo başına bir maliyetimiz var. Şimdi arkadaşlar size mantığı anlatıyorum. Desi hesaplaması nasıl yapılıyor? Ben de elime hesap makinesini aldım. altmış çarpı kırk çarpı kırk yaptım. Üçünü birlikte çarptım. Arkadaşlar doksan altı bin rakamına ulaştım. Bölü beş bin yaptığınız zaman, neden beş bine bölüyoruz? Desi hesaplamak için on dokuz nokta iki çıktı. Ben de şimdi sizler için not alayım. Şimdi böyle bir kutu göndereceğimizi hayal edelim. Nasıl bir işlem yapıyoruz? Size bunları anlatmak istiyorum.
on dokuz nokta iki yani on dokuz desi çıktı arkadaşlar. Şimdi buradaki mantık ne? Arkadaşlarımızın çoğunun kafasına takılıyor. Size bunu detaylıca anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir durum oluşuyor. Baktığınız zaman on dokuz nokta iki desi not aldık. Ürünümüzün içerisine de farklı farklı ürünler koyduğumuzu düşünelim. İrili ufaklı örnek veriyorum. Şurada, e, maskara yazayım. Bakın konuyla alakalı herhangi bir ürün çıkartın. Şimdi arkadaşlar bu ürün gördüğünüz gibi ufak bir ürün. İrili ufaklı ürünler koyduğunuzu hayal edin. Burayı size çok net bir şekilde anlatmak istiyorum. Bu kutumuzun kilosunu da tarttığımız zaman içerisinde ürün sayısını birazdan, e, sizlerle beraber işte kafamızdan atarak hesaplayacağız. Örnek olsun diye istiyorum. yirmi kiloda kutumuzun kilosunun geldiğini varsayalım. Şimdi az önce ne demiştim? Güncel fiyatımız yedi dolarla yedi dolar kırk sent arası değişiyor. Bizler yedi dolar kırk sente hesaplayalım. Şimdi kilo bazlı U P S gönderimidir bu. Şimdi arkadaşlar yirmi kilo geldiği için desimiz kaçtı az önce hesapladık? on dokuz desiydi. Kargo şirketleri neyden hesaplama yapıyordu? Fazla gelen değerden hesaplama yapıyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bizler yirmi kiloyu baz alacağız. Şimdi bu kutumuzun yedi dolar kırk sent demiştim ya sizlere. yirmi çarpı yedi nokta kırk yaptığım zaman yurt dışına çıkış ücreti yüz kırk sekiz dolar arkadaşlar. Bu kolinin. Bir kere bu aklımızın bir köşesinde kalması gerekiyor. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Bu kutunun içerisine ne kadar fazla ürün sığdırırsanız kargo birim maliyetiniz o kadar düşer demek istiyorum. Yani örnek veriyorum, maskara ya da irili ufaklı birçok ürün sığdırdınız ve bu kutunun içerisine yüz adet ürün sığdırdığımızı varsayalım. Buraya da ben de sizler için not alıyorum. yüz adet ürün sığdırdığımız zaman ne çıkıyor karşımıza? yüz kırk sekiz bölü yüz yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne oldu bu sefer? yüz adet farklı farklı ürünler olabiliyor biliyorsunuz. İlle tek tip bir ürün, e, sığdırmak zorunda ya da göndermek zorunda değilsiniz. Arkadaşlar bir dolar kırk sekiz sent ne oldu? yüz kırk sekizi yüze böldüğüm zaman kargo maliyeti çıktı. Aslında konu bu kadar basit arkadaşlar. Hani kargo maliyeti nasıl bu kadar düşük oluyor? Ben bazı videolarımda altlardaki yorumlara dikkat ettim. İşte o ürünü nasıl üç dolara gönderirsin vesaire. Bu tarz sorular soruyorlardı. Arkadaşlarımızın kafası konuyla ilgili çok karışıktı. Size bu şekilde detaylıca kısa bir video ile anlatmak istiyorum. Şimdi nasıl bir hesap yaptık? Dediğim gibi bunları tekrar tekrar söylüyorum, çok iyi anlamamız lazım.
Tekrarlıyorum, pekişmesini istiyorum arkadaşlar. En boy yükseklik kaç olursa olsun birbiriyle çarpıyoruz. Az önce ne yaptık? altmış çarpı kırk çarpı kırk yaptık. doksan altı bin değerine ulaştık. Bölü beş bin yaptık desiyi hesaplayabilmek için, sizler de beş bine böleceğiz. on dokuz desi çıkmıştı. Ben de sizlere şu an kafadan atarak bir değer oluşturdum. Çünkü bir şey tartmıyorum, sadece sizlere anlatmak istiyorum. Kolimizin de yirmi kilo geldiğini varsaydım. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Fazla olan değer, kilo bazlı olan değer fazla olduğu için fazla olan değeri varsayıyorlar. yedi nokta kırk sent, yedi dolar kırk sentte kargo maliyetimiz vardı kilo başına. Çarptık arkadaşlar. Ne çıktı karşımıza? yüz kırk sekiz dolar. Yani yirmi kiloluk bir koliyi yüz kırk sekiz dolara şu an Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderebiliyorduk. İşte burada artık ben artık buna şöyle bir isim koydum. Koydum arkadaşlar. Şöyle bir şey düşünün. Kutunun içerisine bir mühendislik çalışması yapacaksınız. Ürünleri ne kadar güzel, ne kadar muntazam, ne kadar iyi ve fazla bir şekilde yerleştirebilirim. Bununla alakalı çalışma yaptığınız zaman içeriye yüz değil, örnek veriyorum az önce yüz kırk sekizi yüze bölünce bir nokta kırk sekiz değerine erişmiştik. yüz kırk sekizi bu sefer atıyorum içerisi, içeriye irili ufaklı altmış tane ürün sığdırın arkadaşlar. altmış yaptığım zaman iki virgül kırk altı sentlik bir ürün birim başı kargo maliyeti çıkıyor. Yani ne anlıyoruz? Her ürün iki virgül kırk altı sente ne oluyor? Amerika'ya gidiyor. Arkadaşlar hesaplama bu şekilde oluyor. O yüzden bir ürün gönderirken çok fazla büyük ürün gönderiyorsanız kutunun içerisine küçük ürünleri fazlaca adetçe koymaya çalışalım. Burada bir de bazı şeyleri çok iyi anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tane kesinlikle koli, e, şöyle bir şey alın. Ben kullanıyorum. Mas koli band diyeyim ben sizin için. Arkadaşlar bunları alalım. Bu kadar detaylı göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey alalım mutlaka, şu gördüğünüz gibi. Kolilerken yardımı olacak. Ondan sonra label etiketi alıyoruz. Onları biliyorsunuz zaten. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, buraya kadar sabredip izlediyseniz çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu kolimizi karşımıza şu şekilde düşünelim. Kenarlardan şöyle sararak bantlamanızı istiyorum. Neden? Çünkü bu koliler U P S kargo ya da FedEx, D H L hiç fark etmez arkadaşlar. X-ray cihazından ölçüm yapılarak giriyor. Buradan ürünlerinizi bulunduğunuz lokasyondan İstanbul'daki kargo firması artık her neyse ona gönderirken kargo esnasında böyle bir şişme yapıyor. Bombeleşme oluşuyor. Bu ne demek oluyor? Bizim ölçtüğümüz ölçülerden daha fazla bir tutar çıkıyor. yüz kırk sekiz değil de örnek veriyorum. En boy yükseklikte farklılık olduğu için yüz altmış yüz yetmiş dolar çıkabilir. O yüzden bu kargoyu olabildiğince sağlam bir şekilde göndermenizi istiyorum. Neden?
Herhangi bir botluk durumunda en boy yükseklikte farklılık olacağı için kargo fiyatı farkı ödersiniz arkadaşlar. Aynı zamanda kolimizin üst tarafında düzgün bir şekilde bantlayalım. Örnek veriyorum, koliyi tamamen dolduramadınız, olabilir. İçer, içerisinde çok küçük ürünler gönderdiniz. Arkadaşlar mutlaka üst taraflarını gazete kağıdı ya da herhangi bir şeyle sıkıştırıp sabitleyelim. Neden? Çünkü bu ürünler Amerika'ya gidiyor. Kol, kargolama esnasında, lojistik esnasında başımıza kötü bir şey gelsin istemiyoruz. Neden? Ürünümüzün ambalajı bozulur, sıkıntı olur. Amazon orada bizden Create Remover Order der. Yani kaldırma siparişi oluştur. Ürünler envantere girdiği zaman bozuk olur. Ya da çok az bir hasar vardır. Müşteriye gider, müşteri iade eder, hoşuna gitmez. Birçok durumla karşı karşıyayız. O yüzden konuyla alakalı bunlara dikkat edelim. Dediğim gibi kargolama hesaplaması arkadaşlar bu şekilde. Kutunuzun kesinlikle ve kesinlikle altmış kırk kırk olmak zorunda değil. altmış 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 da olabilir. Birçok kutu ölçüsü var. Sizlerden ricam sağlam böyle kolonları olan güzel kutular satın alalım. İyi kutular satın alalım arkadaşlar. Bununla beraber e, kargomuzu düzgün bir şekilde yapalım. Mesela burada bir fiyat var. Boy ne demiş? altmış kırk kırk orta boy beşli. Yani beş tanesi yüz altmış dört T L görüyorsunuz. Daha uyguna da bulabilirsiniz. Kaliteli bir gönderim yapalım. Kargo maliyetimizi daha göndermeden kutunuzu sığdırdığınız zaman arkadaşlar şu şekilde yapacaksınız. Ürünlerinizi kutunuza sığdırdınız, bir boşluk kaldı. O boşluğu da tamamlayın. Boşu boşuna az, yani kutuda boşluk bırakacak şekilde göndermeyin. Büyük kutu gönderiyorsanız eğer kutunuzda boşluk varsa bu kutuyu kullanmayın. Daha küçük, küçük bir kutuya geçin. Ya da bir kutuyu kullanabileceğiniz maksimum seviyede kullanın. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum, belki sıkılıyorsunuz. Desi oranı fazlaysa desiden gider. Kilo oranı fazlaysa kilodan gider. Bu videoyu çektiğimiz ve yayınladığımız tarihte güncel kargo fiyatını yedi dolar kırk sent olarak hesaplayabilirsiniz. Bundan sonraki bu videoya örnek veriyorum, beş altı ay sonra hesaplarsanız lütfen yedi dolar kırk sent olarak hesaplamayın. Kargo firmalarından kilo bazlı sizlerden alacakları ücreti öğrenip ona göre bir hesaplama yapın. Kargolama mantığı bu şekildeydi. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Kargolarken bunlara dikkat edelim. Çok net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Ee, işlerinizde başarılar dilerim arkadaşlar. Bizleri takip ediyorsunuz, sorular soruyorsunuz. Çok hoşumuza gidiyor. Konuyla alakalı elimizden geldiğince sizlere destek olmak istiyoruz. Aynı zamanda U R S alt tire danışmanlık yazarsanız Instagram'dan bizleri takip edebilirsiniz. Bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize işlerinizde başarılar diliyorum. Bol bereketli, kazançlı bir Amazon ticaretiniz olsun. Görüşmek üzere.